Başkomiserim, bunlar son bir ay içinde cezaevlerinden tahliye edilen ve sizin düzenlediğiniz operasyonlarla içeri girmiş organize suç çetesi liderlerinin listesi.
Sadece 4 kişi mi?
Hı hı.
Ya bu liste bayağı kısaymış.
Diğerleri hala içerideler demek ki başkomiserim.
Ha böylesi daha iyi zaten. Yürü Samet. Şunlara bir geçmiş olsun ziyareti yapalım.
Baş üstüne başkomiserim.
Yalnız benim karnım acıktı. Önce bir yerlerde bir şeyler yiyelim. Aç ayı oynamaz biliyorsun.
Estağfurullah başkomiserim.
Bir tane patlatacağım kafanı. Estağfurullah. Zibidi.
Yani şey...
Yüksek müsaadelerinizle biz gidiyoruz amirim.
Ben de sizinle geliyorum.
Ha, illa bir eziyetim olacak diyorsunuz yani.
Yavuz Bey, beni de bekleyin.
Ben de bekleyin derken?
Operasyona gelmeyeceğim canım, merak etmeyin. Sadece yemekte eşlik edeceğim size.
Ha tamam o zaman canım. Ya ben de zannettim ki siz yani... <laughs> Yemek.
Hı hı.
Ya bari yemekte rahat verin bari ya.
Tedavi için sizin beslenme alışkanlıklarınızı yakından gözlemlemem lazım.
Bak. Yine başla tedavi demeye.
Evet başkomiserim.
Yavuz Bey unutmayın. Terfi edip amir olabilmeniz bu tedavinin sonucuna bağlı.
Esma, Derya.
Buyurun başkomiserim.
Buyurun başkomiserim.
Siz de geçen gece sakat oğullarını yakaladığımız evde ele geçirdiğimiz deliller üzerinde çalışın biraz.
Hı hı.
O gece o evde başka kimler vardı? Hepsini yakalamamız gerekiyor. O evde çok acayip numaralar döndüğü kesin.
Baş üstüne başkomiserim.
Baş üstüne başkomiserim.
Benim valide bir toplantıya katılmam gerekiyor. Sonradan hatırladım. Siz bensiz gidin operasyona.
Aa, ama amirim. Sizsiz bir tadı çıkmaz ki.
Kolay gelsin.
Size de. Size de. Hadi hadi.
Koca evde tek bir parmak izi bile yok.
Evin sahipleri sanki o gece basılacaklarını biliyorlarmış.
Ya da çok önceden evi terk etmeye karar vermişler.
Kolay gelsin hanımlar.
Sağ olun amirim.
Sağ olun amirim.
Ne üzerine çalışıyorsunuz?
Önceki gece büyük mafya baskınında ele geçirdiğimiz delil ve parmak izleri üzerinde çalışıyoruz amirim.
Aslına bakarsan elimizde hiçbir şey yok. Birkaç ekmek kırıntısından ve toz parçasından tahminler yürütmeye çalışıyoruz.
Anladım. Bir şey bulursanız bana da haber verin.
Baş üstüne amirim.
Baş üstüne amirim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Nedir bu?
Bu da bir delil amirim. Yavuz başkomiser malum evde bulmuş. Gizli dosyayla incelenmesini istemiş.
Anladım. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun amirim.
Hiçbir şey yok. Boşa uğraşıyoruz.
Hadi gel bir şeyler yiyelim. Aklımızı toplayalım biraz.
İyi olur.